Selamlar efendim, iyi haftalar. Biz Ali Perşembe ile beraber yine karşınızdayız. Ali abi merhaba.
Merhabalar, herkese iyi haftalar. Ben yine kalamar endeksi <laughs> yakından başladığım için bugün böyle.
Evet, Ali Perşembe saha araştırmaları kapsamında şu anda kalamarları bizatihi kendisi ölçüyor, denetliyor ve bize inşallah sonuçları ve gözlemlerini bildirecek az sonra.
Evet.
Abi şöyle, bizim tarafta Türkiye'de enteresan işler oluyor. Maliye politikasını kredi kartlarının üzerinden alınacak şeylerle bir şekilde tahkim etmeye çalışılıyor.
Ya.
Bu Türkiye'de şu anda en fazla gündem olan konu bu. Olup olmayacağı meselesi tabii ki karışık. Onun dışında bu hafta Merkez Bankası haftası. Perşembe günü Merkez Bankası'nın yine faiz kararı açıklanacak. Cari açık sonuçlarını aldık. Piyasa katılımcıları anketini aldık. Piyasa katılımcıları anketinde enflasyon beklentileri yukarı doğru giderken kur beklentileri aşağı doğru gidiyor. Aslında çok, çok alışık olmadığımız bir şey.
Aynen.
Bu da enflasyonun dinamiklerinin başka bir yerde mi aranması gerektiğine ilişkin bir soru işaretini masanın ortasına getiriyor deyip hemen topu buradan Türkiye ile birlikte sana atmış olayım.
Çok doğru. Evet, ya şey manzarası, acıklı manzarasıyla başlıyoruz yine haftaya borsanın. Maalesef o şey erime, erozyon devam ediyor öbür tarafta. Hatırlıyorsan evvelki hafta Mehmet Şimşek borsa ve kripto vergilerinin gündemlerinden tamamen çıktığını da söylemişti ama tipik bir borsa davranışı biliyorsun, yani iyi haberler iyi zamanda gelmeli ki iyi algılansın. Kötü zamanda gelen iyi haber bir şey çıkmıyor burada. Hiç borsa arkasını bile dönüp bakmadı bu tarafta. Diğer taraftan zaten beklenenden biraz daha yüksek çıkmış olan evvelki hafta enflasyonun arkasından yeni beklenti anketinde de hafif yukarı doğru revizyonlar olmuş şeylerde. İşte Ekim'e 2.39 bekliyor, Kasım'a 1.96 bekliyor falan grup. O 72 kişilik grup. Bu da o grubun ortalama beklentisini yıl sonu 44,11 yapıyor. O da bir puan daha yukarı şey olmuş anlaşılan. Faiz tarafında yani Merkez Bankası bu hafta zaten kimsenin herhangi bir değişiklik beklentisi yok. Ama ankette de bir fazla bir değişiklik olmamış. 3 ay sonraki beklentiler bir öncekinde 46-48'di. Demek ki o grubun içerisinde indirim bekleyenler vardı. O şu anda 46-26, hemen hemen aynı yerde ama demek ki yıl sonundan önce bir indirim bekleniyor. Bu indirim beklentileri en erken Kasım başına kadar gelmişti ama herhalde bu son veriden sonra tabii ki bu hafta bir sürpriz olacağını beklemiyoruz. Bu haftaki O son gelen enflasyon verisinden sonra biraz piyasada indirim beklentilerini sanki senenin son ayına doğru atmış gibi. Farklı beklentiler duyuyorum. 2,5, 2,5 gibi veya Kasım'da başlayan indirimleri söyleyenler var ama bilmiyorum, yani sadece ben bu hafta ben de piyasa gibi bir şey beklemiyorum. Diğer taraftan büyüme verilerinde de ankette böyle birer tık aşağı inmiş beklentiler. 2024 sonu büyüme beklentisi 3,2 idi. O 3,1'e indi. 2025 sonu da bir tık aşağı indi. 3,3'e indi. Dediğin gibi dolar tarafında da demek ki piyasa tamamen teslim olmuş durumda bu şimdiki kur politikasına. Senin dediğin gibi zaten biz bu programda defalarca kendi endişelerimizi belirttik. Onun yan etkilerinin daha ciddi sonuçları olabileceğini, maalesef bu politika <coughs> pardon değişmiş gibi gözükmüyor. Yani 36-63'e indi 2024 sonu piyasa beklentisi. Yani enflasyonla çok koptu
Evet.
kurun gidişatı.
Abi çok çok bir araya gireceğim. Önemli bir şey var çünkü konuyla ilgili. Bugün Financial Times'ın Türkiye'deki politikalarla ilgili yaptığı habere Cevdet Akçay, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın 2-3 tane komenti oldu, yorumu oldu. Bunlardan bir tanesi ihracatçıya yönelik, yani bu TL'nin değersizleşmesiyle bu işler çıkmaz yol. Bir kere öyle bir yere doğru gitmeyeceğiz. Bir reel değerlenme hedefimiz yok ama bizim politikamızın doğal bir sonucu olarak TL reel olarak değerlenmeye devam edecek diyor. Dolayısıyla bu çok kuvvetli bir şey. Onu da belirteyim. Dolayısıyla bir de sıkı politika uzunca süre devam edecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın gibi şahin bir açıklaması var.
Evet.
Onu da not etmiş olayım.
Evet, yani burada birinci söylediğin çok önemli tabii ama biz de yani her ne kadar yüksek faiz ortamını destekleyecek bir şekilde ses vermek istemiyorum ama tabii sıkı para politikasının bu koşullar altında devam etmesini istediğimiz için biz mandacı ekonomistler onun öyle devam etmesi yönündeki yorumları ben beğeniyorum Merkez Bankası'ndan ama birinci yoruma dersen, hatırlıyorsan OVP'yi açıklarken Cumhurbaşkanı Yardımcısı evet bu sene böyle ama gelecek yıl başından itibaren kur politikasının enflasyonla paralel gideceğini söylemişti. Şimdi bu iki yorum birbiriyle çelişiyor o zaman, öyle değil mi?
Evet. Ya
Bu da hükümetle bürokrat arasındaki bir çatlak demeyeyim, böyle bir şeye ses vermek istemiyorum ama biliyorsun Fitch bile hem bizim genlerimizde olan bu endişeleri hem de tarihimizde olan Defalarca yapboz kısmına refere ederek biz de buradan biraz rahatsızız, bakalım göreceğiz demişti Fitch bile, hatırlıyorsan.
Evet, o hem son gelen enflasyon verisi belki biraz Merkez Bankası'nın söylemini bu anlamda şahinleştirmiş olabilir. Bu bence muhtemelen Perşembe günü politika metnine de girecek. Yani o birkaç aydır böyle güvercinleşen metindeki o güvercinleşme tonu en azından diğer tarafa doğru geçebilir diye tahmin ediyorum ben.
Evet.
Perşembe göreceğiz tabii.
Evet, olası, hakikaten öyle, güzel bir yere parmak bastım. Bir de biz seninle yapmadan önce şey verdi, sen de demin bahsettin. Ciddi bir iyileşme var cari açık tarafında. Tabii bunun ana sebeplerini sen de söylemiştin daha önceden, işte altın ithalatından tut da şeye kadar, enerji fiyatlarına kadar falan. Ama en azından iyileşme iyileşmedir. Yani daha önceki 2 ay çok küçük milyon dolarlar seviyesinde artı çıkmışken cari denge bu sefer 4 milyar dolar gibi bir şey fazla verdi. Bu da yıl başından bu yana ki 9 aylık galiba, değil mi? Eylül verisiydi bu. 9 aylık cari açığı 10 milyar doların altına indirdi. Son 12 ayınkine bakarsan 9. aydan 9. aya o da 11,25 milyar dolar. Bir de ben her seferinde projeksiyonunu yapıyordum ki benim projeksiyon Mehmet Şimşek hatırlıyorsan 15 milyarı göreceğiz demişti yıl sonuna doğru. Ben böyle 16,5-17'lerden benim yeni bu son çıkan beklemediğim derecede pozitif çıkan rakamdan sonra benimki 13,2'ye indi şey. Zaten şu anda son 12 aylık bunun altında. Yani orada ciddi bir iyileşme görüyoruz.
Evet.
Ama bir de cari açık hakkında bir şey söylemek istersen öyle bırakayım.
Yok yok. Hayır lütfen.
Ya bir de veri olarak seninle atladığımız şey vardı geçen hafta. Sanayi üretimi verisi beklenildiği gibi o daralma devam ediyor. Tabii eksi 5,3 gibi ciddi bir rakam geldi. Tabii bu daralmanın etkilerini özellikle reel sektör tarafından ciddi homurdanmalar var ve iş insanları şeyden konuşuyorlar ya, tamam yani biz böyle bir şey olacağını bekliyorduk zaten ve destekliyorduk diyorlardı ama bu nereye kadar sürecek sesleri biraz daha yükselmeye başladı şu durumda çünkü çok daralıyoruz.
Tam da ben oraya bir iki şey söyleyecektim aslında. İki yerden önemli açıklamalar geldi. Bir tanesi MÜSİAD. Hem bölgesel asgari ücret hem kurun işte ihracatta rekabetçi olmamasının kendileri üzerinde ciddi bir problem yarattığı.
Evet.
Hem de zaten sanayi üretim verileri buna biraz gösterge teşkil ediyor. Ama biz sanayi üretim verileriyle bu Ağustos ayının perakende hacim verisini aldığımızda, bunları karşılaştırdığımızda aslında talebin yüksek olduğunu, efendim işte sanayi üretiminin düştüğünü, aradaki farkın aslında biraz enflasyonist olabileceğine ilişkin belli çıkarımlar vardı. Zaten rakamlar da onu gösteriyor.
Evet.
Ama Bugünkü bir haber yine Birleşmiş Markalar Derneği, bu AVM'lerdeki işte hem kozmetik olsun, hazır giyim olsun vesaire.
Evet.
Eylül'de bırakın soğumayı buz kestik diyorlar. Yani onların rakamları biliyorsun biraz daha frekansı yüksek.
Hı hı.
Dolayısıyla çok ciddi bir düşüş olmuş. Anketlerden onlar çok hızlı alıyorlar veriyi.
Evet.
Dolayısıyla oradaki hükümetin istediği soğuma da herhalde o tarafta Eylül olmasına rağmen yavaş yavaş başlamış gibi gözüküyor. Tabii ki önümüzdeki TÜİK'in açıkladığı perakende verilerde bunları daha net bir şekilde alacağız.
Evet. Hı hı.
Bu da haliyle beraberinde cari açığın tabii ki düşmesini getiriyor yani bu çok,
Evet, tabii. Yani başka sebeplerden düşse keşke dedirtiyor insana yani.
çok da çok da normal. Önümüzdeki dönemde de en fazla konuşulacak konu muhtemelen asgari ücrete gelecek zam olacak ve orada inanılmaz bir geniş aralıkta beklentiler var. %20'den %35-40'lara kadar asgari ücret zam beklentisi değişiyor. Var mı senin bir öngörün abi ya da duyduğun?
Evet. Evet. Yok, ben de aynı senin gibi, hatta çok da bahsetmek istemedim. Çünkü dediğin gibi çok marj çok fazla. Yani bir şey söyleyerek insanları yönlendirmek istemedim.
Çok geniş.
Ama burada çalışandan çok işverenin endişeleri daha çok yükselmiş gibi gözüküyor. Yani zaten daralmadan şikayetçi, bir de maliyetlerin artacağından bir hayli korkmaya başladılar. Yani ben hep o sesleri duyuyorum. Bir de hazır burada sahadayken şeyi de söyleyeyim. Bu soğumayı ben benim kalamar endeksinde de görüyorum. Yani her ne kadar ben bu sene rekor seviyede turizm geliri bekliyor olsam da bir kere karlılıkların çok düşük olduğunu biliyorduk. Fakat bu sefer de ben şu anda tamamen ölmüş olan bir iç turizm şeyini görüyorum. Manzarasını görüyorum burada.
Hmm. Evet.
Evet, yani çok erken bitti. Evet, okullardan sonra bitiyordu biliyorsun zaten ama yine bir onun bir, daha farklı bir klientel vardı iç turizmde. O yok maalesef. Yani gittiğim her güney bir yerinde işletmeciler çok şeyler. Bu senenin hakikaten kötü geçtiğini söylüyorlar. Şimdi tabii biz elimize hem üçüncü çeyrek verisi gelecek turizmin, hem Kasım sonunda büyüme verileri gelecek.
Evet, ben de.
Arkasından aynı senin söylediğin gibi bu ücret artışları konusu gelecek. Yani heyecanlı film devam ediyor Türkiye tarafında.
Evet, her geçen gün daha da heyecanlanmaya başladı. <laughs> Dediğim gibi işte bu ilk açarken konuştuğum vergilerle beraber hiç daha önce yüzülmemiş sulara doğru gitmeye başladık.
Evet.
Yani 80-90 milyar lira için bu kadar fırtınanın koparılması da durumun biraz vehametini de açıkçası ortaya koyuyor.
Yani kazın tüyleri varken ondan kurtulamazsınız.
Şimdi
Yani bütün dünyada aynı sorun var.
Evet, işte daha önce zaten bu yapılandırma meselesinde de ortaya çıkmıştı. Limiti yüksek olan ya da harcaması yüksek olan kredi kartı tarafında kişilerden oradan kolay alınabildiği için bazı şeyler pıt pıt diye oradan toplamaya çalışılıyor. Yani orası bir gözden çıkarılmış bir kitle var orada. Herhalde artık son tüye kadar da yolunmaya devam edilecek gibi gözüküyor. <laughs> Ya Allah sonumuzu hayır etsin yani. Biz de biraz giriyoruz o şeyin içine.
Evet.
Hep olan bize oluyor. Mesela aynı şey şunun için de geçerli. Ben o şeyde değilim, o grupta değilim ama bordrolu çalışanlar, sabit ücretliler, beyaz yakalılar, mavi yakalıların bir kısmı burada uzun yıllardır bir gelir vergisi dilimlerinde bir güncelleme olmuyor. Ve çok kısa sürede üst dilime geçiyorlar ve çok daha uzun süre yüksek vergi ödemek durumunda kalıyorlar.
Evet.
O konuda da yine bir yeniden değerleme oranında bir yükseltme olmayacak gibi gözüküyor. Şimdilik öyle bir görüntü yok.
Yok, hiç kimse konuşmuyor onu şu an.
Evet, hiç kimse konuşmuyor, aynen öyle. Çünkü bu grubun bir lobisi yok. <laughs> Dolayısıyla da bir
<laughs> O zaman biz başlatalım o lobiyi.
yere kadar.
<laughs>
Aman abi bizim kendimize hayrımız yok. <laughs> Kimseye lobi başlatacak durumda değiliz. Şimdi yurt dışına biraz geçmek isterim. Bu ECB'nin toplantısı var yine bu hafta.
Hem enflasyon hem faiz kararı.
Fed'in bu ay.
İkisi birden aynı gün geliyor.
Evet. Evet. Geçen hafta yine ABD'den verileri aldık enflasyon tarafında. Faiz indirimleri ötelendi gibi gözüküyor. Çünkü orada bir kırmızı alarm mı var durumu söz konusu oldu.
Şeyle birleşti. Piyasa beklentisiyle Fed birleşti.
Evet. 3'ten 2'ye doğru geldi. Zaten Fed'in 2 vardı. Bir de arada kaynadı. Bu konu niye bu kadar az ciddiye alınıyor bilmiyorum. Trump'a 3. suikast girişimi engellendi. Yani en azından böyle bir ihtimal var. Yani adamı 5 Kasım'a kadar bir şekilde öldürme ihtimalleri varken hala bu konu böyle yokmuş gibi davranılıyor. Dolayısıyla Amerikan seçimleri de yaklaşıyor. İşte Elon Musk'ın taraf tutması, bir taraftan Roubini de devreye girdi falan filan gibi durumlar var. Ne dersin abi Amerika ile ilgili?
Şimdi şeylerle başlayayım. Onların son jumbo indiriminden sonraki indirimin olduğu toplantının tutanakları açıklandı ve burada Fed guvernörlerinin hepsinin hemen hemen aynı fikirde olduğunu, pek fazla çatlak ses çıkmadığını gördük.
Evet.
Beni esas orada ilgilendiren şey Fed, evet yani herkes aynı kafada 50 bir önden yüklemeli jumbo indirimi yapalım ama bunun hiçbir zaman piyasaya bir şey mesajı olmasını istemediklerini dile getirmişler. Artık devamlı böyle gidecek. Yani bırak 50'yi, devamlı 25-25-25 gidecek izlenimi de vermek istemedikleri ortaya çıktı. Nitekim geçtiğimiz hafta gelen şeyler Enflasyon verileri de o şeyi düşüş sürecinin bir öksürme moduna girdiğini gösterdi. Yani hem TÜFE evet düştü 2,5'tan 2,4'e ama daha az bekleniyordu. Çekirdek enflasyonda yükselme oldu. 3,3'e çıktı falan. Çekirdekte de yükselme oldu. Bu durumda tabii ki çok yani 50 puanlar artık tamamen masadan kalktı. Hatta şu anda ne zaman bir sonraki şeyi tarihini söyleyeyim, 7 Kasım, yani seçimden 2 gün sonraki toplantıda %10,5 ihtimalle sıfır değiştirmeme ihtimali ortaya çıktı birdenbire. Evet, 25 puan indirim ihtimali piyasa şu anda 89,5, %89,5 olarak veriyor. Ama orada yani yoktu ortada daha önce, %10'luk bir belki de hiçbir şey yapmayacak diye bir ihtimal belirdi. Ama şey değişmedi. Genel görünüm evet bu sene 2 tane 25'lik, gelecek sene de 100 puanlık toplamda. Bu zaten Fed'in de dot plot'ıyla örtüştü piyasa beklentisi. Çünkü piyasa daha fazla bekliyordu. Oraya kadar da çok fazla önemli veri yok. Geçtiğimiz hafta son gelen bu haftalık işsizlik başvurularında bir yukarı bir sıçrama oldu ama o normaldi, zaten bekleniyordu. Hatta bu haftaki verinin az bir şeydi geri aşağı dönmesi bekleniyor. İşsizlik tarafında ben bir sürpriz veri geleceğini zannetmiyorum bu 7 Kasım kararına kadar. Şu anda gözüken yani piyasanın beklentisi gibi biz bu iki tane 25'i alacağız gibi geliyor. Ama 18 Aralık'taki ikinci toplantıya kadar başka veriler gelecektir. O resmi değiştirebilir. Burada şimdilik ortalıkta değişen biz bu bütün bu yukarı tik eden enflasyon ve piyasa beklentilerinin Fed dot plot'ıyla örtüşmesinin sonucu olarak da tahvil getirilerindeki yükselmeyi izliyoruz. Yani ta %3,60'lara kadar düşmüş 10 yıllıklar 4,11'di en son baktığımda. Yani bir hayli yükseldi.
Hı hı.
Bu da insanların kafalarının arkasındaki enflasyon endişelerinin tamamen daha silinmemiş olduğunu gösteriyor. Yani Amerika'dan söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, zaten
Bu nasıl etki yapar pariteye ve zaten şey de indireceği için büyük bir ihtimalle orada da iki tane indirim bekleniyor artık Avrupa'da da senin söylediğin gibi. O Perşembe günü hem enflasyonu alacağız. Enflasyonda da kuvvetli bir düşüş bekleniyor. Yani 1,8'lere kadar bekleyenler var. Onunla birlikte bir de indirim gelirse o pariteye küçük bir etki yapabilir. Bazı uluslararası yatırım bankaları 1,08'leri falan telaffuz etmişlerdi. Evet olabilir ama yani o kadardır bence.
Daha drastik bir hareket beklemiyorum. Ben parite tarafında, yani madem Avrupa ve Amerika'yı konuşuyoruz.
Evet, şimdi pariteyi açtım ben de. En son Ağustos gibi 1.08'leri görmüşüz.
Evet.
Şu anda 1.09'larda. 1.12'lerden geldik buraya. Az bir hareket değil.
Evet. Evet.
Yani bu bir taraftan da tabii ki bizim aleyhimize işleyen bir süreç. Onu da az önceki reel sektörün serzenişiyle beraber düşünülebilir belki burası. Bir taraftan da petrol fiyatlarındaki o Dolce Vita da biraz bitmiş gibi gözüküyor.
Evet.
En azından bir yere kadar düşüşü durdu hiç olmazsa.
Evet.
Onu da
Düşüşü durdu, yani alt taraf kısıtlandı. Ama enteresan bir gelişme var.
Hı hı.
Yani yurt dışından söylüyorum. Şimdi mesela para tekrar biliyorsun çok büyük miktarlar hala şeyde park etmiş durumda. Para piyasası fonlarında. Bizde de öyle, yurt dışında da öyle.
Evet.
Bir miktar para Amerikan hisse senetlerine veya işte Almanya'ya falan girmeye başlamış olmasına rağmen maalesef EM tarafı pek tatlı değil. Yani daha hiç kimse en azından bu yeni yılın birinci çeyreğine kadar gelişmekte olan ülkeler piyasaları için pek iyimser değil. Yani kötümser değiller ama para göndermiyorlar. Yani bu da bizim için önemli bir sonuç aslında, bizim borsa için.
Evet.
Yani bir hayli ucuzlamış olmasına rağmen hala biz yılın başından itibaren bir %10 yukarıdayız neredeyse ama bu sene gördüğümüz zirvelerden %20'nin üzerinde aşağıdayız. Yani Türkiye borsası çıkınca.
O %10 yukarıdayız dediğin dolar bazında mı abi yoksa şey mi?
TL, TL.
TL bazında. Ama maliyeti de dikkate aldığımızda çok ciddi bir şey yapıyor.
Tabii. Bir şey yok yani orada.
Negatif performans inanılmaz. Yani şu anda dolar bazında açtım, 256 dolara gelmiş.
Aynen.
Yani ben 340 dolarların üzerini gördüğümüzü biliyorum. Dolayısıyla 80-85 dolar geri çekilmiş. İşte 340'tan da düşünürsen %25'in üzerinde bir kayıp var.
25'in üzerinde bir kayıp var dolar bazında yani. Bayağı ciddi bir şey.
Evet.
Maalesef ama bir ışık da yok şu anda tünelin ucunda.
Yani burada evet ya bu tarz durumlarda sen tabii çok daha iyi anlatırsın onu. Dibin dibi de var yani. Hani bir yer düştü diye orası illaki herkesin alacağı ve nemalanacağı yer olmak durumunda değil.
Tabii. Değil, değil.
Düşüşün nereye kadar süreceğini ve nereden döneceğini de kimsenin kestiremeyeceğini ben hep deneyimledim. Daha önce gördüm.
Tam şeye getirdin lafı. Bugün post ettiğim incilerimden bir tanesi piyasalar tarihinin en pahalı lafı çok ucuz.
Piyasalar tarihinin en pahalı ikinci lafı da çok pahalı demek. Yani ne yukarıda ne aşağıda hiçbir zaman böyle bir limit vermek çok tehlikeli bir şey tabii ki yani.
<laughs> Evet, piyasalar dalgalar halinde gider derler. Bir de o sarkaç bu tarafa doğru giderken ne kadar böyle giderse bu kadar da sapması fazla olur.
Ya aynen.
Yani evde de varsa bakabilirsiniz. Piyasalarda 3 aşağı 5 yukarı öyle hareket eder. Onun için bu tarafta nereye gideceği de bu tarafta nereye gideceği de kestirmek çok kolay değil. Yani maalesef bazı sağda solda okuyorum, görüyorum. O tarz şarlatanlıklara da çok fazla kapılmasın bizi izleyenler diye de kamu spotu uyarımızı, sosyal sorumluluk uyarımızı yapmış olalım.
Evet.
Evet.
Görevimizi. Evet.
Evet, görevimizi.
Şey de İngiltere'de galiba indirecek gibi gözüküyor, değil mi?
Evet.
Evet. O da pound'u belki biraz az bir şey 1.30'un altına indirebilir. Onların bu çarşamba günü enflasyonları gelecek. O da daha da aşağıya düşmüş olması bekleniyor. Ya bence resim Avrupa'nın 25-25 devam edeceği gibi. Ama esas filmi tabii geçen sefer de konuştuk seninle. Çin'de görüyoruz. Sen buradan ayrılmak istiyorsan medeni ilkelerden.
Tam onu söyle. Tam onu söyleyecektim. Çin'de cumartesi günü açıklamalar oldu. Paketin detayları biraz açıklandı. Kimi sevdi, kimi sevmedi. Özellikle talebi canlandırıcı çok fazla bir durum yok. Yerel yönetimlere ilişkin önlemler var.
Evet.
Bir de konut piyasası tekrardan canlandırılmaya çalışılıyor. Son çare
Evet.
olarak hani o yangın anında camı kırınız çekici vardır otobüslerde. O çekiç konut piyasası Çin'de. Ne dersin abi, işe yarar mı?
Şey dediğin tespitin çok doğru. Zaten oradaki <clears throat> ana yapısal sorunların en büyüklerinden bir tanesi çok feci iç durgunluk, iç talepteki durgunluk tüketim tarafında ve diğer tarafta da sanayideki kapasite fazlasıydı. Bu getirilen fiskal ve diğer ondan önceki haftada bir sürü şeyler getirdiler, teşvikler getirdiler. Onların hiçbir tanesi bu sorunları adres etmiyor. Yani belki biraz hükümet borsacı oldu. Yani biraz borsaya da şey yapıyorlar. Ya bir çıkıp kendilerinin almadıkları kaldı. Buna rağmen o ilk yükselişlerin şeyi geldi, sonu geldi, artık gitmiyor. Diğer taraftan zaten bu tür önlemlerin, bu biraz önce bahsettiğim bu iki ana yapısal soruna herhangi bir ilaç olmadığının zaten ilk resmi de tam bunların üzerine gelen enflasyon verileri oldu. Yani yine aşağı indi. Onlar da şu anda üfe yıllık eksi 2,8 şey enflasyonu TÜFE 0,4. Yani orada bir deflasyon var ve o deflasyon tamamen bu söylediğim baştaki şeyi sebebiyet veren şey iç tüketim. Yani insanlar çok bir aşırı bir iç yatırım yapıldı orada. Bu da bu sanayi şeyini kapasitesi fazlasını yarattı. O ne yaptı? Bütün fiyatları zayıf talep yüzünden aşağı çekti. Şirketler maliyet düşürmek için ücretlerini azalttılar, işçi çıkardılar, sattıkları malları ucuzlattılar. Moraller böyleyken iç tüketimin tekrar yukarıya dönmesi çok zor gibi gözüküyor. Bu hep fiskal önlemler de onlara çare olacağını ben zannetmiyorum yani şu anda.
Evet, maalesef böyle bir durum var.
Ama büyüme verilerinde biraz beklentiler iyileşti. Ya en son yanlış hatırlamıyorsam Goldman Sachs tekrar yukarılara çekti. Az bir şey daha büyüme beklentisini. Evet, 4.7'den 4.9'a çıkarmış. Cuma günü gelecek onların 3. çeyrek büyüme verileri. Politbüro hala ben bu seneyi 5 bitireceğim diyor. İşte uluslararası yatırım bankaları indirmişti onları. Hatta 3.9'a kadar inen beklentiler varken şimdi bu son getirilen teşviklerle biraz daha yukarı döndürdüler kafalarını orada.
Evet, ey gidi Çin, nereden nereye? 4.7'den 4.9'a revize edilmesine sevinir hale geldik ki %10'lardan %7,5'lardan buraya geldi ülke.
<laughs> Evet.
Aşırı derecede de etkiliyor. Yani otomotiv sektörü başta olmak üzere bütün sektörleri yakından etkiliyor. Avrupa ve bizim okuyorum bugün bayağı röportaj okudum. Hakikaten durumlar iç açıcı değil. Almanya bu sene de eksi büyümeyle kapatma ihtimali masaya geldi.
Evet, evet. Bir de oradan öyle diyorum.
Dolayısıyla hani her hafta konuşuyoruz gerçi. İşler orada iyi değil. Var mı başka eklemek istediğim bir şey abi?
Yok, otomotiv der yani Japonya'dan çok böyle heyecanlı bir şey yok. Otomotiv derken şimdi aklıma geldi, sen de haber okuyordum deyince ben de bunu okuduğumu hatırladım. Bu Ukrayna Savaşı çıktıktan sonra biliyorsun batılı şirketler pullarını, pırtılarını toplayıp Rusya'dan ayrıldılar. Şimdi oradaki atıl duran Volkswagen ve BMW tesislerinde şu anda Chery operate ediyor. Yani zaten biliyorsun Hindistan teknoloji satıyor. Çin bir kutuplaşmanın ortasında kalmış. Şeyi Rusya'yı kendi kucağına oturtturmak istiyor. Tabii bu gelişmeler mecburen bu şekilde ilerliyor. Ondan sonra bunları geri döndüremiyorsunuz yani.
Evet. Orada bir de böyle kocaman İran meselesi ortaya çıkmaya başladı. Bir de önümüzdeki dönemde onu da muhtemelen uluslararası ilişkiler anlamında çok fazla konuşacağız.
Yes sir. Bugün burada bitirelim istiyorsan.
Evet.
Altın da hala parıltısını koruyor. Yani şey yapmıyor.
Evet.
Yorulur gibi gözüküyor teknik olarak ama sonra tekrar hareket ediyor. Yani.
Evet, o geri çekilmesini yapmadı. Ama sen zaten onun sağlıklı bir yükseliş olduğunu, o eğimin biraz daha böyle mutedil olmasının iyi bir sinyal olduğunu söylemiştin.
Evet. Aynen. Daha henüz o şeye gelmedik seviyeye, şişme seviyesine.
Öyle. Evet. Evet. Çılgınlık, oforya seviyesine gelmedik piyasalarda.
Tabii piyasa ne kadar çok 3000 konuşursa o kadar 3000 olmama ihtimali de artıyor biliyorsun. Çünkü bu sefer herkesten 3000 3000 sesi çıkıyorsa işte o zaman da olmayacak demektir ama daha uzağız yani, daha gelmedik oraya.
Evet. Ya 3000'i konuşuyor olmamız bile ilginç. Yani çok yakın zamanda 3000 diyenlere biraz böyle burun kıvrılıyordu açıkçası. Çok hızlı geldiğini belirtmek için söylüyorum bunu.
Aynen.
Evet, abi ağzına sağlık. Gene
Senin de hiç konu yok derken bir sürü konu açıldı. Yani bizde konu bitmez biliyorsun.
<laughs> evet.
Biz şahane bir yerde oturuyoruz. <laughs>
Çok çok şükür. <laughs> Allah bozmasın. <laughs> Evet. Efendim bu hafta sonuna geldik yine sohbetimizin. Size bol kazançlar diliyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Abi oradan bir bize de kalamar eğer yolda bir sıkıntı olmasa ya da şey yapabiliyorsak, yolda koruyabiliyorsak şeyler var. Beyaz Maraş'tan dondurma gönderdiklerinde içinde kuru buz falan var. Köpük var. Köpüğün içine koyuyorsun, hiçbir şey olmadan geliyor. Eğer öyle bir fırsatımız olur.
Valla buralarda sadece balon balıkları var.
<laughs>
Artık öyle oldu.
Balon balıkları almayalım abi. Bizim Boğaz'da da var. Palamutlar.
Evet.
<laughs>
Sevgili izleyiciler, çok teşekkürler. Bol kazançlı, güzel haftalar benden de.
Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.